Elif! Elif! Gözümüz aydın Elif, Allah yardım etti!
He, hayrola ana, Vedat mı geldi? Vedat değil, para geldi! Çok paramız oldu! Fakir değiliz artık! Paranın kaynağı elimize geldi! Zengin olduk!
Ses susun! Ben doğru dürüst anlatamayacağım. Muhteremmin deyiversin sana. Ha, biz de bir daha anarız. Söylediklerini bir kerem daha konuşuver muhtar.
Torpağı bol olsun. Sizin bir Rasim emminiz vardı. Anam bile tanımaz onu. Ben hayal mayal hatırlarım. Buradan göçüp gitmişti. Amerika'da olduğunu duyardık. Allah rahmet eylesin ayıncı ölmüş. Ne kadar malı mülkü pulu varsa hepsi size kalmış. Ne kadar biliyor musun?
Hayır.
Milyonu biliyor musun sen milyonu?
Nereden bileceğim muhterem mi?
Ayıncı beni iyi dinleyin. Kulaklarınızı dört açın, bir daha anlatmam ha. Tam kırk sekiz milyon para kalmış size. Fazlası var da eksiği yok. İyi duydunuz mu? Tam kırk sekiz milyon.
Vay başıma gelenler! Bu kadar parayı ne edeceğiz şimdi?
Saymakla tükenmez. E, herhalde köye bir çeşme yaptırırsınız değil mi?
Çeşmenin lafı mı olur muhtar? Bir okul, bir de cami yaptıracağım köve.
Güzel.
Hey gözünü sevdiğimin kağıt parçası! Rezillik de senin elinde, vezirlik de senin elinde. En büyük kötülüğü de sen yaparsın, en büyük iyiliği de. Puh, gözün kör olsun senin namert para!